Valla temel ihtiyaç.
Fırat çantanı karıştırıyorum. Sorun var mı?
Ne bulmayı planlıyorsunuz hocam?
Deli bir aktivite.
Verir misin kardeşim? Dur bir şeye bakmam lazım.
Kız arkadaşı bir şeyler yazmış.
Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Dur ama tekrar bak.
Son sayfaya bak.
<laughs>
Hocam.
Oğlum Fırat ne olabilir ki?
Yo hayır, cringe şeyler vardı da.
Akali'yi çok seviyorum.
Cringe. <laughs> Hocam o tarz cringe. Aa.
Son sayfaya bak, son sayfaya. Defterin sonuna. Ha, kopya yazmış.
Oha.
Ya siktir git ya oğlum, bunu niye getirdiniz?
<laughs>
Allah Allah.
Hani Cihan nerede?
Biz de üniversite kursumuza takılıyoruz.
Kollaş okulda mı? Tarık da okulda. Tospik?
O ama o gelmesin, sevmiyorum ben onu.
Getir bakayım. <laughs> Hayır hayır.
Ya tamam, kız arkadaşın çok kötü şeyler yazdı.
Ya hayır ya. Hayır hayır şeyler var. Şu şarkı linkleri falan var. Böyle sıkılınca sıkılınca yazıyorum ama
Oha çok cringe ya.
Abi çok cringe ya.
Abi Furkan şarkı linklerini görse ne olacak şimdi ya?
kardeşim cringe.
Of.
Bak bu tarz.
Bakayım.
Alo.
Görebiliyor musun?
Yo.
Biz şu an Airport'un
Wait,
Oh falan.
önündeyiz.
wait hold it miydi?
Evet, Wait Hold It, Acı Sera Fucking Bravo falan o, o tarz şeyler yazıyor ama bayağı şeyler var.
Airport'un önündeyiz. Airport'un önündeyiz. Lan Batman'in sinemasına gireceğiz.
Şunu koyayım.
Lan Bahadır'a sor. Bahadır alsana bu Cihan Sayı.
Yağız'ın bere.
Ha.
Bak kalabalık yapma bence.
Ha. Batman sinemasına gireceğiz şimdi, Airport'tayız.
Bunu niye getirdik ya? <laughs> Ya git.
Ha patlatacağız patlatacağız.
Ya yarram delik.
Ha.
Bir de saçı da yok maymuna.
Ne?
Yok lan, yakışmış bence.
Bence saçı varken daha güzel.
Saçı varken daha iyiydi de saçı yokken de kötü falan diyordu bana eskiden. Hani saçı kestirsem bok gibi olur falan diyordu.
Airport'un girişinde kafe olarak ne var?
Yakışmış bence. Starbucks.
Ay mamba refleks.
Alo.
Ya yapma yapma, rahat gel, git başkasına bulaş ya.
Alo.
Hayır.
Ha.
<laughs> Allah.
Ha.
Sen bana bugün çikolata almadın.
Ya Starbucks'tayız.
Ha?
Starbucks'ın önündeyiz.
Sen bana bugün çikolata almadın.
Starbucks var, Starbucks.
Alsaydın amına koyayım, ne yapayım?
Bana ne?
Bonibon istedim ben, ne yapayım?
Gerizekalı görüyorum.
Ne diyor?
Hoparlör nereden mi?
Furkan bonibon yedi buçuk lira olmuş.
Yedidir.
Starbucks var, Teknosa var.
Tebeşir.
<laughs> Yeşil.
Havuç gibi.
Havuç gibi daha amına koyayım.
Yeterli mi?
Ne gibi?
Kardeşim orada Teknosa yok bir kere.
Ne?
Var. Oğlum görüyorum önümde.
Yeni açılmış.
Kokulu poşeti kalsın burada.
Şimdi gireceğiz, şeyleri deneyeceğiz, bilgisayarları deneyeceğiz.
Ya neredesiniz oğlum, söyleyin hadi ya.
Lan airport, airport.
Unlost'un standı var. Unlost'un standı var.
E oğlum Yağız beni Altın Yıldız'a çağırdı.
Ya oğlum salağa inandın mı sen? Şaka şaka gel, altın yıldızdayız.
Altın Yıldız'a çağırdı.
Geri zekalı.
Ha, bak biliyordum oğlum, komple oldu.
Ya götün tutuyor.
Biliyor oğlum adam.
<laughs> Niye kapattın o?
Abi kapatılır hocan öyle.
Fırat. Kağıt kalem çıkarsana.
Sen de Fırat bugün.
Kağıt kalem çıkarsana.
<laughs> Hayır.
Ne olur.
Hayır bırak kitabını.
Bak o senin suyunu elliyor.
Ellesin oğlum, ne yapayım?
Abi poşet git.
Bir şey yapmaz mı oğlum o adam?
Abi bir şeyin altına koy.
Furkan senin kağıdı almış ha. Bir şeyler yapabilir.
yedi yüz altı, iki yüz otuz altı, yedi yüz yirmi dört.
Klavyenin parası o.
Oo.
<laughs> Bahadır da boşluğu çekiyordu zaten.
yirmi liralık kargodan üç lira dört kuruş vergi almışlar.
Ben ödemiyorum.
Upload hızın ne kadardı Bahadır?
Ha?
Upload hızı.
Neyin?
Upload hızı, upload.
Kimin?
Senin yok benim amına.
<laughs>
beş nokta
Ya.
Upload hızın kaç?
beş nokta altmış falan.
Etime düştü soğanı sansürledim ben. Senin gibi içi fesat insanlar üretimi aldı. Benim de o kadar upload'um olsa ben de yüklerim.
Fırat tut.
Neyi?
Video.
Fırat tut.
Ne videosu?
Tut.
Clash Royale.
kırk dakika şaka video.
üç, iki, bir.
<laughs>
Sert.
Aha beyler.
Bize mi geldiler ya?
Beni almaya geldi.
Cihan iniyormuş öyle.
Ya geçti.